Evet neflerim. Üçgeni seçenler. Gelecekte bir beraberliğimiz var mı? Vallahi bu nasıl iştir? Diyemiyorum. Ay neyse şiştim diyeceğim. <laughs> Aklınızdaki kişi türlü türlü ihanetlerde bulunuyor. Türlü türlü. Ama gitmek istiyor, gidemiyor. Yani siz hala berabersiniz. Ya da bir beraberliğiniz var. Hala devam aklınızdaki kişiyle. Aynı evdesiniz ya da aynı beraberliğiniz devam ediyor. Çünkü bu kişi size bağımlı. Ve diyor ki sen duygusuzsun, sen şöylesin, sen böylesin. Bu narsist olanlardan, öbürü de narsist. Bu narsist olanlardan neflerim. Yani gitse de gidemiyor, istese de gidemiyor. Sen duygusuzsun, şöylesin, böylesin, hep şikayet ediyor. Ama şunu söyleyeyim. Bu kişiye çok güzel bakılıyor be. Yani eril veya dişil. Beni kim dinliyorsa. Bu kişi rahatlık batmış. Ay ben böyle konuşunca kızıyorlar bana. Benim doğal halim bu. Ne yapabilirim ki? Şimdi A, U, U mu yapayım? Şimdi aklınızdaki kişiyle uzun bir beraberliğiniz var mı? Ya da uzakta ya da yanınızda ya da hala evlisiniz. Var anacığım, gidemiyor bir yere. İhanet ediyor. Gitmek istiyor, gidemiyor. İhanet ediyor, bütün sorumlulukları size yüklüyor. Ben bunu yapmak istemezdim ama sen beni buna zorladın. Sen duygusuzsun, sen soğuksun, sen şöylesin. Türlü türlü şikayet. Buna rahatlık batmış. Aslında öbür eril ve dişil beni kim dinliyorsa karşı tarafa diyor ki ben çok mutsuzum. Ay bana bakmıyorlar. Ben o kadar mutsuzum ki yani ben buradan gitmek istiyorum diyor. Karşıdakileri öyle kandırıyor. Safları da atlıyor. Yapacak bir şey yok. Yani aklınızdaki kişi gidemiyor anacığım. Beraber devam ediyorsunuz. Sizinle devam ediyor. Ve sizinle aynı yönde devam ediyor. <laughs> Yani öyle de olsa, böyle de olsa bu kişi sizin yanınızda. Sizinle beraber. Yani dışarıya hani birisini bağlarsınız ya, gitmeye çalışıyor, gitmeye çalışıyor. Kalbi çok dolu, herkesi seviyor. Bu kalbini herkesi dolduruyor. Ama çok üzgün, gidemiyor yanınızda. Niye yanınızda? Para yok, pul yok ya da gidecek bir yeri yok. Sadece hayallerde. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Onun ipini bir çekiveriyorsunuz, geri geliyor. Aslında isterseniz atarsınız. Ama siz bu kişiyi ya seviyorsunuz ya da bağımlılık var. Aklınızdaki kişiyle üçgeni seçenler devam.
Her şey gönlünüzce olsun neflerim. Beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler dilerim.